Reflü neydi? Mide kapağının kaslarındaki tahriş ve tahribat. Hepimiz için olabilir. Kaldı ki bugün kendimize olan bu ihmalkarlığımız arttı. Sentetik ve kimyasalların hayata olan vahim baskısı. Soluduğumuz hava, içtiğimiz su, yediklerimiz, tarladan gelen mahsul, gübreler vasıtasıyla her şey sentetik ve kimyasal hakimiyetinde. Üstüne üstlük bütün bunların yanında kendimizi de son derece ihmal ediyoruz. Bak haberimiz olsun. Öyleyse işte bu kargaşa içerisindeki atmosferde mide kapağının kaslarındaki tahribat için antioksidan destek, şu bizim karaot diye bilinen bitki kökten toprak altındaki evre değiştirmesi, mantarlaşma mantar kök, sinensis diye de çok geçer, tırtıl mantarı diye de çok anlatılır. Antioksidan vazifesini bunu yaparken hemen onun yanında bizim kanaat ve inancımız neydi? Allahu Teala bizim için ne lazımsa vermişti, ikram etmişti. Biz bunu bulabilmeliydik. İşte bu manadaki verilen nimet de dereotu, tıbbi nane, meyan kökü gibi bileşkenler silsilesiyle mide kapağındaki kasları güçlendiren Allah'ın nimeti. Kapsül hap şeklinde sabah bir tane, akşam bir tane. Bir başka önemli hususiyet de burada terkip şeklinde değil. Yani kişinin şikayetlerine özel mahiyetteki bilgiler muhaceyesindeki yaklaşımla faydalı olmaya çalışıyoruz ki bu da başarı şansını çok artırıyor. O bakımdan kişinin yaşı, kan grubu ve tahribatın boyutu etken sebep olacak. Son bir şey daha söylemek isterim reflü ile alakalı. Kötü bakterileri kovalamak, dost bakterileri güçlendirmek adına ne yapacağız? Mayalanmış evin tenceresinde pişen, her zaman neyi diyoruz? Sentetik ve kimyasaldan olabildiğince uzak olabilmenin gayretiyle evin tenceresi. Ev makarnaları, her çeşit, evde yapılan yoğurt, evin tenceresinde pişen tarhana çorbası bile buna dahil. Bugünkü uygulama sistemiyle bu sistemde de B K probiyotik diye bilinen kapsül hap şeklindeki nimet vasıtasıyla kendine göstereceğin ihtimam ve gayret inşallah senin mutluluğuna. Öyle değil mi? Sindirim sistemi sağlıklı çalışmayınca, vücut emilimini yapamayınca, beslenemeyince gak gak gendirmek ne kadar kötü bir şey. Horlama yapar, ses kısıklığı yapar. Yani birçok problemi toplumun yanında sıkıntı her halükarda haliyle sıkıntı. O bakımdan kendimize dikkat edelim. En münasibiyle doğal, sağlıklı beslenme yöntemleriyle mutlu yaşama ulaşalım. Şifa diliyorum, teşekkür ediyorum.